Ankara rüzgarına olmadı kalbi benim. Her ne zindanda. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Söyledim aşkımı ben Ankara rüzgarına. Olmadı kalbi benim her ne zindanda. Söz verecek, önce biraz gülecek, kalpleri ümit katacak. Önce biraz gülecek, kalpleri ümit katacak. Söz verecek, gelmeyecek, hep seni ağlatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de aldatacak. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Söyledim aşkıma ben Ankara rüzgarına. Olmadı kalbi beni her yer zindanda. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Söyledim aşkını ben Ankara kızlarına. Olmadı kalbi benim her yere zindanda.